Evet arkadaşlar, merhabalar. Şu anda Cağaloğlu'ndan aşağı indik ve Büyük Yeni Han böyle birazdan hatırlayacaksınız umarım. Şimdi içeri giriyorum. Umarım girdiğimde nerede olduğumu hatırlayacaksınız. Türk tarihinin uzun soluklu ve iz bırakan dizilerinden Ezel, Ramiz Dayı biliyorsunuz. Ramiz Dayı'nın ofisinin bulunduğu, Ezel'le sık sık görüşüp rakı içtiği yerler. Şu anda Büyük Yeni Han'ın pasajının içindeyiz. Buranın iki tane alanı var. Şöyle gördüğünüz gibi Büyük Yeni Han'dayız. Ezel ve Ramiz Dayı'nın şuralarda, yanlış hatırlamıyorsam tam şu şekilde bir rakı içerken fotoğrafları var. Yine aynı şekilde ne yazık ki buralar atıl bir şekilde kalmış. İnşallah buralarda çökmeye yüz tutmaz. Aynı şekilde bu şekilde de rakı içerlerken böyle bu şekilde bu karede fotoğrafları var. Ezel ve Ramiz Dayı'nın. Usta oyuncu Tuncel Kurtiz'i rahmetle analım. Mekanı cennet olsun bu arada. Böyle diğer tarafa, diğer pasaja geçiliyor. Şöyle dönelim. Pasajın güzelliğine bakın. Bu şekilde. Devam edelim. Diğer bölümüne geçiyorum pasajın. Burası da pasajın diğer kısmı. Bu şekilde hanın diğer bölümü olarak devam ediyor, hizmet veriyor. Hala burada çalışan esnaf ve sanatkarlar var. 3. Mustafa tarafından inşa edilmiş burası. Daha sonra da 1. Dünya Savaşı'nda, yani imar tarihi 1700'ün sonları, daha sonra da 1. Dünya Savaşı'nda ne yazık ki işgal altında olduğumuz zamanlarda dış güçler burayı karargah olarak kullanmış arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi katlara çıkıyoruz. Biraz da katlardan devam edelim. Evet, muhteşem bir diziydi. Hala izliyorum ben. Kendi adıma. Türkiye'de yeri dolmayacak dizilerden bir tanesidir bence, bana göre Ezel. Ne yazık ki buralar perişan halde. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız buraları görür. Buralara bir şey yapılması için en azından bir çağrıda bulunur arkadaşlar.
Buradan böyle yukarı çıkacağız şimdi. Gördüğünüz gibi bu han. Devam ediyoruz. Şimdi merdivenlerden yukarı çıkacağım. Şu anda evet, merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Katları gezdireceğim sizlere. Evet. Ramiz dayının ofisini keşfedemedim. İnşallah ileriki videolarımda onları da paylaşacağım sizlerle. Evet, şu anda hana geldik. Kapıları böyle gayet eski. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde. Ya tabii bazı yerlerin aslı korunamamış. Ama bazı yerler hala orijinalliğini korumakta. Çok güzel bir şekilde duruyor eski olanlar. Buradan devam ediyoruz. Şöyle size yukarıdan göstereyim avluyu. Farklı bir açıdan devam edeceğim. Yine böyle eski kapılardan ve camlardan oluşan silüet bozulmamış. Çok güzel duruyor. Şöyle devam ediyorum. Çok atıl, çok bakımsız kalmış. Yani ne bileyim, böyle bir tarihe ışık tutmamak, yoğunluk vermemek bana biraz saçma geliyor açıkçası. İnşallah bizde bir şeye vesile olur, sesimiz duyulur. Böyle bir güzel yeri kaybetmeyiz. İttihat ve Terakki binası gibi hüsranlarla karşılaşmayız. Bizden sonraki gelecek olan nesillere böyle bir yerler bırakırız inşallah. Hala çalışan esnaflar var. Devam ediyoruz. Böyle girişleri var. Devam ediyoruz. Farklı farklı girişleri var. Sanırım 3-4 tane girişi var. Genelde artık burada altıncılardan çok gümüşçüler kalmış. Burası da yukarıdan pasajın belli bir bölümü. Devam ediyorum. Gene buyurun, merdivenlerden inen bir yer. Çok güzel. Burada gene aslında uygun olarak bozmadan ofis yapılmış. Gördüğünüz gibi. Burası acaba Ramiz dayının mekanı mı diye düşünmemek elde değil. Tam olarak bilmiyoruz ama devam ediyoruz.
Şimdi bu açıdan size göstermek istiyorum. Tam net de değil ama diğer taraftan daha net olacaktır umuyorum. Şöyle bakar mısınız yani bu güzelim yerler ne yazık ki çürüyor. Eski kapılardan devam ediyoruz görmeye. Keşke her şey aslına uygun şekilde kalsa. Değerlerini bilsek böyle yerlerin. Şimdi yukarı kata çıkıyoruz. Burada çok güzel bir yazı var. Aşkların sonu başladıkları yerdir diyor. Böyle. Buradan yukarı çıkıyorum. Şöyle. Devam ediyorum göstermeye. Buradan şöyle. Avluyu bu şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde Ramiz Dayı ile Ezel'in oturduğu yer. Hem bu tarafa bakarak hem de şu ağacın altına doğru bu tarafa giriş şekilde. Pasajı gezmeye devam ediyorum. Böyle. Bu şekilde çok güzel bir han. Dediğim gibi inşallah bunu kaybetmeyiz. Şu anda yerli yabancı turistin çok fazla da ilgisi var. Şu anda görüyorsunuz. Yani şu başka bir ülkede olsa bu, inanın bizi buraya biletle sokarlar. Yani iddia ediyorum biletle zor gireriz orada. Ama biz ne yazık ki kıymet bilmiyoruz. Önem vermiyoruz.
Buraya nasıl geleceğiyle ilgili arkadaşlar bana DM'den yazabilirsiniz. Instagram'dan İzzet Yürekli olarak hesabımdan ulaşabilirsiniz. O şekilde İstanbul'la ilgili böyle güzel yerlerin ne şekilde gidilebileceğini size seve seve tarif ederim, yönlendiririm. Videomun şimdilik sonuna geldim arkadaşlar. İneceğim. Gayet büyük, gayet güzel bir yer. Takipte kalın. Beğenin. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İnşallah yeni videolarda, güzel yerlerde görüşmek üzere. Sizin de önerileriniz varsa bana şuradan video çek vesaire dediğiniz seve seve yardımcı olurum. Son olarak o köşeye de gitmek istedim. Video sonlandıramadım. <laughs> Kıyamadım yine. Şöyle geziyorum. Tarihimiz can çekişiyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Şöyle geziyorum. Yine bu pasajdan çıktım. Bu açıdan çekeceğim. Şu açıdan. Bakar mısınız arkadaşlar şu güzelliğe? Yani yazıktır, günahtır. Duvarlar erimiş artık şöyle bakarsanız. Yani yok oluyor. Gerçekten yok oluyor yani, yazıktır. Şimdi vedalaşmanın sırası geldi arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel yerlerde buluşacağım. Size İstanbul'u, Türkiye'yi, hatta dünyayı farklı şekillerde tanıtmaya çalışacağım elimden geldiğince. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.